Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Normalde kardeşimle video gelecekti ama o video ertelendi. Haftaya gelecek. Şu anda Can çevrim içi Troy videosunu hatırlayanlar. Onu davet ediyorum. Bence gelir. Biz odun kırmaya başlayalım. Şu odunları da alalım. Tamam. Biraz da. Tamam. Bunlar yeterli. Şimdi birazcık tahta yapalım. Arkadaşlar Enderman sesi duyuyorum. Gözlerin içine bakmamam gerek. Yoksa bana saldırır. Tamam. Şimdi şunlarla biraz crafting table ve sopa yapalım. Arkadaşlar Enderman orada. Birazcık uzaklaşayım. Tamam. Şimdi crafting table'ımızı koyalım, bir şeyler inşa etmeye başlayalım. Arkadaşlar Minecraft oynamayı siz seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Tamam, şimdi etrafta zombiler ölüyor galiba. Ben de birazcık daha odun toplayayım. Tamam, odunlarımızı topladık. Şunlarla birazcık bir şeyler inşa edelim bakalım. Arkadaşlar bakın orada taş var. Şuraya atlayacağım. Ölmem değil mi? Ölmem. Ölmem inşallah. Arkadaşlar bu arada 1000 abone olduk. 2000'e de yaklaştık. 2000 de oluruz. Şimdi biraz taş kazmaya başlayalım. Taşlarımızı kazalım. Bu arada bu video çok uzun olmayacak. Tamam, taşlarımızı toplayalım. Tamam, şimdi crafting table'ımız şuradaymış. Bunu koyalım, bir tane fırın yapalım. Evet, fırın. İşte fırın hazır. Tamam arkadaşlar. Birazcık da taş eşyalar yapalım. Bu yüzden de taş toplayalım. Daha fazla taş toplayalım. Tamam. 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 Bitti.
Birazcık daha sopa yapalım. Yalnız odunum bitmek üzere. Birazcık daha odun toplamam gerek. Hadi. Baltamız da burada. Artık baltamız, taş baltamız var. Birazcık daha ağaç odun toplayalım. Ah! Arkadaşlar bir yerde iskelet var. Bu yüzden hızlı hızlıca kaçıyorum. Ölmemeye çalışacağım. Gece olana kadar bir şey inşa etmem gerek. Aa, şurada odunlarım var. Bir barınak inşa etmem gerek gece olana kadar. Hadi başlayalım. Blokları koyarak başlayayım. Tamam. Birazcık elimdeki blokları kullanacağım. Küçük bir barınak. Tam ev değil de bir barınak yapıyorum şu anda. Tamamdır. Bitti sayılır. Crafting table'da kendimize bir kapı yapacağız. Ne koyduk? Neyse. Boş verin. Aa, bir kapı daha koymuşuz. Kıralım. Aa, bakın orada çok fazla odun olan bir ağaç var. Gidelim. Bu ara biraz karnım acıktı. Yani oyunda tabii gerçek hayatta. Neyse ki Minecraft imdadıma yetişti. Resmen oyun imdadıma yetişti. Oh. Bayağı bir 3 tane çıktı içinden. Bununla karnımızı doyuralım. Tamam. Şimdi tahtalarımızla başlayalım. Evimizin oraya geri dönelim. Arkadaşlar evimiz orada. Etrafını biraz kapatacağım ki içeri canavarlar girmesin.
Böyle çok büyük değil ama korunaklı bir yer yapmak istiyorum. Şunu da alalım. Tamam. Birazcık daha odun toplayalım. Ha, bir de yatak için koyun gerek. Aa, bakın burada maden var. Baltamızı alalım. Ağacımızı kazmaya devam edelim. Tamam. Minecraft oynuyorum. Evet, güzel. Birazcık ekmeğimizden de yiyelim. Tamam. Arkadaşlar, siz Minecraft seviyor musunuz? Tabii seviyorsunuz. Bence seviyorsunuzdur. Arkadaşlar, Minecraft bence iyi bir oyun. Böyle çok bir emek verilmiş Brawl Stars gibi söyleyemem. Ama şu anda en sevdiğim oyun benim Brawl Stars. Minecraft'tan daha çok seviyorum. Son etimizi de bitirelim. Aa, XP var. Arkadaşlar, bunun ikinci bölümünü çekersek şu mağaraya gidelim. Çünkü çok fazla şey vardır içinde. Ha, bakın bakır var orada. Tamam. Çok gerek yok bence ama yine de inşa edelim. Tamamdır. Güneş de galiba batıyor ya. Şu barınağı hemen bitirmem gerek. Birazcık acele etmem gerek. Çünkü canavarlar ortaya çıkmaya başlayacak ve bu da kötü. Benim için kötü olur. Tamam. Bunları da kullanacağım. Dur, ne yapıyorum arkadaşlar? Biraz kafam karıştı.
Aşağıdan alırız. Durun arkadaşlar. Bir şeyler oldu ya. Biraz kafam karıştı ama devam ederiz yani. Tamam. Şuraya da bir şey koyalım. Şunları alalım. Gece oluyor. Şu çatıyı bitireyim de. Arkadaşlar çok acele etmem lazım. Bayağı bir acele etmem gerek. Tamam. Ya bu ne ya? Tamam. Şimdi buraya gidelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar kapı ne? Creeper eyvah! Eyvah! Arkadaşlar hemen eve gireyim. Örümcek örümcek! Örümcek var. Ay, tamam. Arkadaşlar güvendeyiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.